Zaman şu an dünyadaki en önemli değer. Zamanınızla yeni yetenekler öğrenebilir, kendinize yatırım yapabilir ve bu yeteneklerinizi paraya dönüştürebilirsiniz. Bu sefer parayla zaman satın alabilir ve kazandığınız ek zamanla ailenize, dostunuza veya sevdiğiniz aktivitelere zaman ayırabilirsiniz. Böyle konuşunca ütopya gibi oldu ama zamanınıza nasıl sahip çıktığınız önemli. Zamanla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Genel anlamda neye zaman harcadığımızı biz kendimiz kestiremiyoruz. Ek uygulamalara ihtiyacımız oluyor. Telefonlar bunu aslında çok güzel yapıyor. Genel anlamda size neyde ne kadar vakit harcadığınızı gösteriyor. Ama bilgisayar için bunu göremiyorsunuz. Normalde hangi sitede daha çok vakit harcadığınızı, hangi uygulamalara daha çok vakit harcadığınızı göremiyorsunuz. Ve aynı zamanda telefondaki uygulamalar sizin mahremiyetinizi biraz katlediyor. Google'la ya da Apple'la bağlantı kuruyor ve veri gönderiyor. Sürekli bir kimliğinizle kayıtlı. Şimdi bu videoda sizlere başka bir şey göstereceğim. Hem bütün platformlarda çalışan bir uygulama hem de verilerinizi hiçbir şekilde üçüncü partiye vermeden bütün aktivitelerinizi takip etmeniz ve zamanınıza sahip çıkmanızı sağlayacak olan bir uygulama Activity Watch'a bugün beraber göz atacağız. Hoş geldiniz, ben Yusuf ve yine efsane bir anlatımla karşınızdayım. Bir program serisinde sizlerin hayatınızı kolaylaştıracak özgür yazılımları paylaşıyorum. Seriyi takip etmek istiyorsanız kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. Şimdi gelin ActivityWatch ile birlikte bütün dakikalarımızı nasıl takip edebileceğimize bir bakalım. Activity Watch'u yüklediğimizde böyle bir sayfa karşılayacak bizi. Tabii ki ben şu an uzun bir süredir kullanıyorum ve beni verilerle karşılıyor. Sizin için henüz boş olabilir ama ana sayfası bu şekilde gözüküyor. Bu arada kuruluma daha sonra göstereceğim. İlk başta nasıl bir uygulama olduğunu göstermek istiyorum ve nasıl kullanabileceğimizi göstermek istiyorum. Şimdi ana sayfaya girdiğimizde bizi özetle karşılıyor. Burada sol tarafta en çok kullandığım uygulamaları görüyorsunuz. Bugün için en azından. Burada diğer günlere de tıklayabiliyorum. LibreWolf, Brave Browser, OBS, MPV ve Obsidian olduğunu görüyorsunuz. Sağ taraftaysa en çok kullandığım uygulamaların pencere başlıklarını gösteriyor. Pencere başlığı mesela şu ActivityWatch LibreWolf yazıyor. Mesela bugün en çok biz bu arada toplam 1 saat 44 dakika içerisinde Discord'da vakit harcamışım. Daha sonrasında kanaldan para kazanma <laughs> YouTube Studio içerisinde vakit harcamışım. Abi bu kadar para göz müsün diye soracak olursanız hayır. Şu an bugün üyelikler için uğraşıyorum. Üyelikleri açacağız. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde üyelikler çoktan açılmış olacak ama seviyelerini falan ayarladığım için birazcık fazla vakit harcamışım. Yoksa parayla kafayı bozmadım. Daha sonrasında Activity Watch'a vakit harcadığımı görüyorsunuz ve OBS'ye en sonunda da burada MPV'ye vakit harcadığımı görüyorsunuz. Bunların kırmızı, bunun mavi olduğunu görüyorsunuz. Bunun nedeni ise aslında kategorileştirme. Örneğin Work kısmı kırmızı ile gösteriliyor ve Work Analytics kategorisine 39 dakika 44 saniye harcamışım. Discord, WhatsApp gibi şeyleri iletişimde gösteriyor ve 31 dakika 12 saniye harcamışım buraya görüyorsunuz. Ve gri olanların kategorisinin olmadığını buradan anlıyoruz. Çünkü uncategorized yazdıkları gri olanlar ve mesela uncategorized'a tıkladığımda kategorileştirilmemiş olanlarda en çok ne kadar vakit harcadığımı görüyorum. Ya da bir geri gelirsem mesela Work Analytics'e tıklarsam Work Analytics'te en çok hangi başlıkta vakit harcadığımı yine görebiliyorum. Ve burada tabii ki ek olarak grafikler vesaire de mevcut. Ve şunu diyecek olabilirsiniz. Peki ben kategorileri kendim ayarlayabiliyor muyum? Evet. Burada ayarlar kısmına geldiğimizde aşağı geliyoruz ve burada dilediğimiz kategorileri ekleyebiliyoruz. Rengini değiştirebiliyoruz veya ek kategoriler açabiliyoruz. Ek uygulamaları da istediğimiz kategorilere ekleyebiliyoruz. Örneğin ben MPV'yi medya video izleme kısmına alacağım. Burayı düzenle diyorum ve buraya gelip pipe işaretini yapıyorum İngilizce'de pipe deniyor, en azından boru anlamına geliyor. Boruya benziyor ya. Bunu nasıl yapıyoruz? Alt tuşuna basarak tire tuşuna basıyoruz. Böylece şu pipe işaretini yapabiliyoruz. Ve buraya MPV yazacağım. Ve daha sonrasında OK deyip save dediğimde şimdi activity kısmına gelirsem gördüğünüz gibi MPV'yi de medya kısmında kırmızı ile işaretledim. Bu ikisinin rengi biraz karışıyor aslında. Mesela rengi değiştirelim. Bunun rengini biraz daha sarımsı bir şey yapalım. Save diyelim. Şimdi geri geldiğimizde evet. Medya video kısmında şu an bizi gösteriyor. Yalnız YouTube Studio'yu Analytics'te göstermiyor. Mesela regex'ler çakışıyor. Neyse, çok uzatmayayım. Bu noktada şunu da soruyor olabilirsiniz. Ben böyle bir şeyi neden kullanayım? Yani neden vaktimi takip etmek isteyeyim? Bence bunun 3 nedeni var. En azından benim 3 nedenim var. Birincisi, internette algoritmalar arasında kaybolmak çok kolay. Sürekli internette uygulamalar kullanıyoruz ve her uygulamanın yapmaya çalıştığı şey, amacı bizi olabildiğince platformunda tutmak. Dolayısıyla algoritmalarla bizi olabildiğince platformun içerisinde tutmaya çalışıyorlar. Ve buna bilinçli olarak bakmadığınız zaman, yani günün sonunda açıp "Aa, ben neye vakit harcamışım" diye buna bakmadığınız zaman neye ne kadar vakit harcadığınızı kestiremiyorsunuz. Ve bu uygulama sizin hangi uygulamada ne kadar vakit harcadığınızı göstererek aslında üçüncü bir gözle bakmış gibi bir şey oluyorsunuz günün sonunda. İlk nedeni bu. İkincisi ise çok zaman harcadığınızı düşünmediğiniz şeyler ve çok fazla zaman harcadığınızı düşündüğünüz şeyler var. Ama zaman göreceli bir kavram. Yani ne demek istiyorum? Benim bir arkadaşım vardı, işte kitap açıyor, okuyor mesela. Aradan bir 20-25 dakika geçiyor ama daha sonrasında <laughs> kalkıyor ve ona sorsan 1-1,5 saat okumuş hissiyatı alıyor ama aslında 1-1,5 saat okudu yok. Beyni öyle hissediyor. Dediğim gibi zaman göreceli bir şey. Bazı şeylere vakit harcadığımızda çok az vakit harcamışız gibi gelir ama belki saatleri harcamışızdır. Tam tersi bazılarına da çok fazla zaman harcamışız gibi gelir ama çok az zaman harcamışızdır. Bu uygulama yine bu görecelilik kısmını alıyor, atıyor. Dolayısıyla önemli. Üçüncüsü ise zaman harcadığımız uygulamalara bağış yapma gibi bir nedenle de kullanabiliriz. Yani çok ücretsiz uygulama kullanıyoruz. Çok fazla özgür yazılım kullanıyoruz ve bu özgür yazılımları size kanalda olabildiğince ActivityWatch gibi özgür yazılımları tanıtmaya çalışıyorum. Sonraki tanıtacağım uygulamalardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bu uygulamalara ne kadar vakit harcadığımızı görerek hayatımızda ne kadar önem arz ettiğini görebiliyoruz. Böylece 5 lira, 10 lira, 15 lira, 20 lira, 50 lira gibi bağışlar yapabiliyoruz bu uygulamaları. Çünkü hayatımızda belki para kazanmamızı sağlıyor, belki önemli bir değere sahip. Bunu da görmemizi sağlıyor ActivityWatch. Bu üç nedenden dolayı bence bu uygulamayı kullanmak önemli. Benim en büyük kullanma nedenim ise şu. Bu üretme sürecimde ne kadar vakit harcadığımı görmek istiyordum. Yani bir video üretirken, bir video çekerken ya da bir videoyu planlarken, bir videonun kapak fotoğrafını hazırlarken, başlığını hazırlarken ne kadar vakit harcadığımı görmek istiyordum. Bu uygulamada benim bunu görmemi sağladı. Şimdi devam edecek olursak burada pencereleri tek tek bir şekilde listeleyebiliyoruz. Bir de browser kısmı var. Tarayıcınıza eklenti kurarak hangi alan adında ne kadar vakit harcadığınızı da burada tek tek görebiliyorsunuz. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi Activity Watch'un web sayfasına geldiğimizde izleyiciler diye bir şey olduğunu göreceğiz. Normalde siz Activity Watch'u kurduğunuzda Activity Watcher AFK ve Activity Watcher Windows eklentisi otomatik olarak yüklü geliyor. Böylece uygulama sizin AFK olup olmadığınızı ya da pencerenin başlığını vesaire bu eklentilerle birlikte görebiliyor. Bir de ek olarak Browser Watcher Eklentisi var. Burada görüyoruz. Yalnız burada şöyle bir sıkıntımız var. Bu eklenti artık Firefox'ta çalışmıyor. Mağazadan kaldırıldı. Daha sonrasında pek fazla maintain edilmemeye başladı mağazadan kaldırılınca. Mozilla neden mağazadan kaldırmış bilmiyorum. Bunun açıklaması falan yapılmış mı bilmiyorum ama kaldırıldı. Chrome kullanıcıları bu eklentiyi kurabilir. Düzgün bir şekilde çalışıyor. Chrome'da test ettim ben. Ve hangi URL'de ne kadar vakit harcadığınızı da bu şekilde görebilirsiniz. Ama ben şu an mesela ActivityWatch'u ek olarak kendim derleyip kurmama rağmen LibreWolf'ta bir işe yaramadı. Çalışmıyor yani maalesef. Bilmiyorum, belki ileride düzeltirler. Belki Mozilla tekrar kararını geri alır, konuşurlar, bilmiyorum. Ama şu anlık Mozilla'da çalışmıyor. Ek olarak diğer izleyicilere de bakalım madem buraya geldik. Editörler için izleyiciler olduğunu görüyorsunuz. Yani siz işte VS Code'da, Vim'de, JetBrains'te, birçok kod editöründe bunların var olduğunu görebiliyorsunuz. Ve bu eklentileri kullanarak hangi editörde, hangi sayfada ne kadar vakit harcadığınızı görebilirsiniz. İşte JavaScript dosyasında şu dosyada şu kadar vakit harcadım diye görebiliyorsunuz. Ve burada benim bu sayfaya girip bugün keşfettiğim ise Obsidian eklentisi de varmış. Bunu ben de kuracağım. Bugün keşfettim. Obsidian'da ne kadar vakit harcadığımı, hangi nota ne kadar vakit harcadığımı da görebileceğim. Ve bu arada şunu tekrar hatırlatmakta fayda var. ActivityWatch tamamen özgür bir yazılım ve verileriniz tamamen kendi cihazınızda depolanıyor. Hiçbir şekilde dışarıya çıkmıyor. Verileriniz tamamen sizde güvende. Bu uygulamanın en büyük avantajı bu aslında. Çünkü diğer izleyici uygulamalarında işte Google'ın varsayılan olarak gelende ya da Apple'ın varsayılan olarak gelende ya da Apple, Google Store'larda bulacağınız uygulamalarda hep verileriniz karşı tarafa gönderiliyor. Bir yerde depolanıyor. Ama ActivityWatch'ta öyle bir şey söz konusu değil. Verileriniz tamamen sizin cihazınızda ve sadece sizin gözleriniz için duruyor ve hiçbir şekilde hiç kimse sizin ne uygulamada ne kadar vakit harcadığınızı göremiyor. Ki bunların aslında biraz da hassas veriler olduğunu göreceksiniz. Çünkü benim hangi URL'de ne kadar vakit harcadığımı ya da hangi uygulamaya ne kadar vakit harcadığımı başlığına kadar görebilmek birazcık hassas veri oluyor ve bunun sadece benim için olması önemli bu noktada bence. Diğer izleyicilere devam ettiğimizde Spotify, Chromecast, OpenVR için ek ya da MPV için ek izleyiciler olduğunu görebiliyoruz ve burada yine Anki veya diğer Tmux terminalde de ne kadar vakit harcadığınızı görebileceğiniz ek izleyiciler de mevcut. Yani çoğuna ihtiyacınız olmayacak. Belki bir editör, belki bir medya ve bir de browser izleyicileri sizin için yeterli olacaktır. Devam edecek olursak ActivityWatch'un arayüzünden burada günleri değiştirebiliyoruz bu arada. Filtreleri ekleyebiliyoruz. Ve burada bir de timeline kısmı var. Timeline kısmına geldiğimizde başlangıçtan sona kadar gün içerisinde yanlamasına bir görüntüyle neye ne kadar vakit harcadığımızı görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an son dakikalarda hep LibreWolf'a odaklandığımı görebiliyorsunuz. AFK mıyım, AFK değil miyim, buradan bunu gösteriyor. Ve daha sonrasında bir de stopwatch kısmı var. Stopwatch'ı da yeni keşfettim ve yeni kullanmaya başladım bu videoyu çekerken. Stopwatch'a ne üzerine çalıştığınızı yazıyorsunuz. Mesela ben video çekimi diye yazmışım. 14.53'te başladı diye yazıyor. Daha sonrasında stop dediğimde hangi dakikadan hangi dakikaya kadar çalıştığımı gösteriyor. Ve bunları filtreleyerek tam olarak bu süreç içerisinde hangi uygulamalara odaklandığımı görebiliyorum. Bu da ek olarak yapmak isteyeceğiniz şeylerden birisi. Bunun şu an deneme aşamasında da olduğunu buraya yazmışlar. Ve buraya ek olarak geldiğimde Tools kısmında Search ve Query kısmını görebiliyoruz. Çok detaylı aratmalar yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Raw Data kısmına geldiğimizde ise adından da anlaşılabileceği üzere dokunulmamış verileri buradan indirebiliyorsunuz ve aynı zamanda diğer ActivityWatch bilgisayarlarınıza da yüklüyse ya da telefonunuza vesaire yüklüyse buradan Ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde paylaşım yapabiliyorsunuz. Şu an ActivityWatch'un en büyük sıkıntılarından birisi maalesef senkronizasyon yok. Üzerinde çalışılıyor. İleride gelecek. Ama şu an telefon, bilgisayar veya diğer bilgisayarlarınız arasında herhangi bir senkronizasyon mevcut değil maalesef. Buraya settings kısmına geldiğimizde ise ek olarak bir sürü ayar yapabiliyorsunuz. Mesela başlarken nerede başlasın? Karanlık tema mı, aydınlık tema mı? Haftanın günü hangisinde başlasın? Saat olarak günü hangi saatte başlatalım gibi gibi bir sürü ek özelliğin olduğunu da burada görebiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki peki bu uygulamayı nasıl kuracağız? Kurması aslında oldukça kolay. Bu uygulama Windows, macOS, Linux ve Android'de var. Şu an iOS için yokmuş bu arada. Galiba videonun başında iOS dedim mi hatırlamıyorum ama iOS için yokmuş. Bu sırayla gidecek olursak Windows'un üstüne tıklayacak olursak bu web sitenin bağlantısını aşağı koyarım. Installer var. Direkt installer'ı indireceksiniz ve kuracaksınız. Bu kadar. Başka bir şey yok. Daha sonrasında web sitesi localhost 5600'da çalışıyor. Yani tarayıcınızın herhangi bir yerine girip localhost 5600 yazarsanız verileri göreceksiniz. Ve tabii bilgisayarınız her başladığında ActivityWatch'u aktifleştirmeniz gerekecek. Bunu işte başlangıç kısmına koymanızda fayda var. macOS için gelecek olursak yine burada DMG dosyası var. Arch kullanıcılar için AUR'dan var. Arch kullanmıyorsanız zip dosyası olarak indirip gerekli yere kurmanız gerekli. Zip dosyasını indirip user bin kısmına falan paylaşmanız gerekli dosyaları ya da user local kısmına falan atmanız gerekli. Ama Arch kullanmıyorsanız da DistroBox ile kurabilirsiniz. Daha önceden DistroBox hakkında video yapmıştım. Onu yukarıya koyarım. Bütün dağıtımlarda bütün paket yöneticilerini kullanmanızı sağlayan bir uygulama. Android kullanıcıları yine bunu Play Store'dan kurabiliyor. Uygulama olarak kuruyorsunuz. Bu şekilde geliyor ve yine Android'de verilerinizi takip edebiliyorsunuz. ActivityWatch'un diğer uygulamalara kıyasla en büyük özelliği verinize kendinizin sahip olmanız. Başka kimseyle paylaşmıyorsunuz. Üçüncü partide paylaşmak zorunda değilsiniz. Başka uygulamalarla takip ediyorduysanız da ActivityWatch'u kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü diğer uygulamalarda sürekli verilerinizi paylaşmanız söz konusu. Peki bana soracak olursanız sen yaklaşık 1-1,5 haftadır kullanıyorsun. İşine yaradı mı? Benim işime yaradığını söyleyebilirim. Hani en azından bende de neye ne kadar vakit harcadığımı kestirememe çok vardı. Benim için de aslında çok uzun olarak gördüğüm bazı şeylerin o kadar uzun olmadığını keşfetmemi sağladı. Ya da genel olarak bazı şeyleri kategorileştirmesi bile. Ha bugün işte 1,5 saat video izlemişim. Bu videolar arasında eğlence videoları işte hem YouTube videoları hem işte dizi videoları falan filan var. Bunları da görebilmemi sağladı. Dolayısıyla gün sonunda uzaktan baktığınızda kendiniz hakkında birçok bilgi veriyor. Zamanınızı nasıl harcadığınızı görebilmenizi sağlıyor. Ve şunu unutmayın. Bugün harcadığınız zaman aslında yarına yatırım. Ya tabii hayatta hiç eğlenmeyeceğiz, hayatta hiç işte ne bileyim boş şeyler yapmayacağız demek değil ama hayatınızın %50'sinden fazlası boş şeyler yapmaya geçiyorsa bu bir sıkıntı demek. Neden? Çünkü sizin şu an zamanınızı harcadığınız şeyleri bir yatırım olarak düşünmeniz lazım ve zamanınızı bir yetenek elde etmeye harcıyorsanız bu yetenek size ileride para kazandırabilir. Para kazandırdığında bu parayı daha sonrasında tekrar vakit almak için harcayabilirsiniz. Böylece 30, 40, 50 yaşınıza geldiğinizde hayatınızda çok daha fazla boş vaktiniz olur. Ailenize, arkadaşlarınıza, eğlencenize harcayabileceğiniz daha fazla boş vakitleriniz olur. Ama şu an daha fazla boş vakit harcıyorsanız ileride daha az boş vaktiniz olacak. Çünkü yetenek geliştirmemiş olacaksınız. Ve yetenek geliştirmediğiniz için de para için sürekli çalışmanız gerekecek. Kazandığınız paralar ancak size yetecek. Yeni bir zaman satın alamayacaksınız ve dolayısıyla hayatınız Daha çok işle geçecek. Daha az ailenize, eğlencelerinize, arkadaşlarınıza vakit ayırabileceksiniz. Dolayısıyla şu an vaktinizin bilincinde olabilmeniz elzem bence ve tabii bu kanalı izleyen genç dostlarımız için söylüyorum. Genç değilseniz de yine elzem, yani yine hala kendinize yatırım yapıyor olabilirsiniz 10-20 sene sonrası için. Dolayısıyla böyle bir uygulama kullanmanızı kendi gelişiminiz açısından da tavsiye ederim. Videonun bu noktasına kadar izlediyseniz ve zamanınızı takip etmeyi önemli buluyorsanız daha önceden çektiğim KRunner uygulamasına da bakabilirsiniz. KRunner bilgisayarda yapacağınız işlemleri kolaylaştıran ve size zaman kazandıran bir uygulama. Özellikle KDE'yi kullanıyorsanız KRunner ile yapabileceğiniz şeyleri bilmeniz lazım. Yukarıya koyarım, o videoya da oradan gidebilirsiniz. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanda gördüğünüz destekçilerime de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Get Galactic Garlic, MG Corporation, Mustafa Yılmaz, Murat Çabuk, Mustafa Yücel, Enes Aslan Mirza, Emirhan Koç, Kaytı Umut, Enes Gözü Küçük, L, Kate Bolly, Brook, Tarık Akay, Raven, Şaner Gün, Altınamürüz, Muhammed Taha, Utku Aslan, Çaykovski, Selim Bayanoğlu, Berk Akkay, Mert Genç, Paradox, Osman Onur Koç, Abdullah Ulucuoğlu, Mehmet Han Korkmaz, İsmail Sarıkaya, Serkan Teşik ve Şahin Yataş. Desteğiniz için teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek.me/destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.